Abiler bir kazı yapıyorlar. Milattan önce beş bin yılına ait bir bal buluyorlar. Düşünün, bozulmayan tek gıda. Milattan önce beş bin yılında yapılmış bir bal hala daha aynıyla duruyor. Arının yüz milyon yaşında olduğunu biliyor musunuz? yüz milyon yaşında. Ya bu kadar sanatı yüz milyon yıldır yapıyor. Resmen Allah'ı inkar etmeye çalışan adamın yüzüne tokat vuruyor ya. Bu işleri yapan o değil ya, bal gibi değil. Cenab-ı Hak gösteriyor, bak diyor. Bin derde deva böyle bir balı senin bütün ateist profesörlerin toplansa bir araya gelseler yapamıyorlar, yapamazlar, yapamayacaklar. Kime vereceksin abi bu ilmi, bu hikmeti, bu kudreti? Balın yapılabilmesi için bütün kainatın eşgüdümlü olarak kusursuz işlemesi, bir saatin çarklarının işlemesi gibi harika işlemesi gerekiyor. Resmen kör gözlere kendini sokuyor. Kusura bakma ateist kardeşim. Balı yapanın arı olmadığı bal gibi ortada. yedinci Şua'da Şualar eserinde Bediüzzaman Hazretleri Nahl suresinin üç tane büyük mucizesinden bahsettiği üç ayeti bizim için peş peşe sıralıyor. Nedir bu ayetler? Birincisi, Rabbin bal arısına ilham etti. İkincisi, ehli hayvanlarda sizin için birer ibret vardır. Onların karınlarında kan ve fışkı, kan ve pislik arasından çıkan ve içenlerin boğazından kolayca geçen halis bir sütle sizi besleriz diyor Allah. Yani bir damla kan, bir damla pislik karışmadan tertemiz bembeyaz sütü gönderdiği mucizesini Cenab-ı Hak bizim için açıklıyor, izah ediyor. Peşinden de üçüncü ayette hurma ağaçlarının meyvelerinden ve üzümden de hem sarhoş edici bir içki hem de güzel bir rızık edinirsiniz. Akıllarını kullanan bir topluluk için şüphesiz bunda bir delil vardır diye gene mucizevi bir hadise, gene sadece yapı maddesi çok basit olan kuru bir topraktan, basit bir kumun içerisinden, eline yağmur geçmeden, en ufak bir hatta nem bile geçmeden o kupkuru topraktan çıkan üzüm tanelerinin nasıl bir gayb hazinesinden geldiğini bize anlatıyor. Üç tane farklı mucize. İlk başta söylediği üçüncüsü bizim için bugün konuşacağımız bal arısının mucizesi. Allah bal arısına vahyetti diyor. Yani bu ne demek? Bal arısı acaba peygamber mi oldu? Hayır, yani Cenab-ı Hakk'ın ilhamına mazhar. Şimdi bunu açıklayamıyoruz günümüz modern bilimiyle. Çünkü gördüğüne inanıyor, görmediğini ise bir takım isimler takarak basitleştiriyor. Buna da ne demiş? İçgüdü demiş. Esasen Kur'an ne diyor bize? Allah'ın sevkidir, sevki ilahidir. Yani bir bal arısının biraz sonra sayacağımız yaptığı faaliyetlerine baktığımız zaman ya sıra dışı bir iş görüyoruz. O kadar büyük bir mucize ki bu mucizenin kendi kendine olması veya bu mucizenin faili gibi gözüken bal arısının bu bal mucizesini yapması imkansız. Veya bal yaparken sergilediği bu tavırları kendisinin bilmesi, kendisinin ilim sahibi ve hikmet sahibi olarak bunların fail olması mümkün değil gibi gözüküyor. Demek ki burada harikulade bir iş var, bir icraat var. Bunu beraber konuşacağız. Bizim için ilgili ayet Nahl suresinin altmış sekiz ve altmış dokuzuncu ayetlerinde geçen şu ifadelerle Cenab-ı Hak mealen diyor ki senin Rabbin Bal arısına şöyle vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kuracakları kovanlardan kendine evler edin. Sonra meyvelerin hepsinden ye de Rabbinin sana kolay kıldığı yollara gir diye ilham etti. Onların karınlarından renkleri çeşitli bir bal çıkar ki onda insanlar için bir şifa vardır. Hakiki balda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde de geçiyor. Bin derde deva şifa varmış. Yaranın üstüne sürersin, yaraya şifa olur. Suyla kaynatır şerbet yaparsın, ayrı şifa olur. Soğuk suyla şerbet yaparsın, ayrı şifa olur. Kendisini yersin, ayrı şifa olur. Baktığın zaman bin derde deva bir ilaç ve enteresan bir şey. Bal, mikrobun üreyemediği, içinde sıvı bulunmayan, su bulunmayan tek gıda. Bu açıdan muazzam değil mi? Abiler bir kazı yapıyorlar. Milattan önce beş bin yılına ait bir bal buluyorlar. Düşünün, bozulmayan tek gıda. Milattan önce beş bin yılında yapılmış bir bal hala daha aynıyla duruyor. Bal o kadar büyük bir mucize ki biraz sonra konuşacağız ama çok enteresan bir yerde pişiriliyor. Bal en tatlı olarak tarif ettiğimiz gıda zehirli bir sineğin karnında pişiyor ya. Ayette de dediği üzere onun karnında Allah pişiriyor. Çiçek özlerini yiyor ve aslında bal diye yediğimiz şey arının kusmuğudur. Onu tekrar çıkarıyor, bal olarak sana Cenab-ı Hak ikram ediyor. Şimdi baktığımız zaman muazzam bir sanat var. Bir böcek bilimci Gustav Roche isminde bir adam bu arıların faaliyetlerini inceliyor. Bunların bakıyor ki yaşlarına, aylarına, hatta günlerine göre bir vazife taksimi var. Muazzam bir hiyerarşi var yani kovanın içerisinde. Enteresan, bu arıların özellikle beş döneme ayrıldığını görüyor. Birinci dönem ilk iki günü kapsıyor. İşçi arı doğduğu anda, o pupasından çıktığı anda, onun lavranın içinde bulunduğu şeye pupa deniliyor. Ondan çıktığı anda ilk görevi ne biliyor musunuz? Temizlik. Gerçekten de öyle. Bizim de Çınaraltı'nda ilk verdiğimiz görev nedir? Temizliktir. Burada kalan ekibin, değil mi? Hepsinin temizlik vazifesi var. Enteresan. Cenab-ı Hak bu başlar üzerinde uçurduğu, şeref verdiği, Kur'an'ında andığı ve onu taltif ettiği arıya hatta bir surenin ismini verecek derecede, Nahl suresi ismini verecek derecede onu bize ibret numunesi olarak ders konusu haline getirdiği bu arı demek ki aslında muazzam bir iş ortaya koyuyor. Muazzam. İnceleyelim. Hemen çıkar çıkmaz ilk iki gün temizliğe başlıyor. Bir yandan da uçuş talimi yaptırıyorlar. Yavaş yavaş kanadı gelişiyor. Doğar doğmaz ilk bir saat uçmuyor ama arı olma bütün özellikleriyle kemale ulaşmış bir halde, sanki başka bir alemde hazırlatılmış da gönderilmişçesine hazır. Sadece üstünün kuruması bekleniyor. Bir saat sonrasında başlıyor bütün faaliyetlerine. Hiçbir staj yok. Hazırlık okumamış, bir yerde eğitim almamış, bir yerde çıraklık yapmamış. Anında mükemmel derecede ne yapması gerektiğini biliyor. Harika bir sistemle çalışmaya başlıyor. İkinci dönem diyor. Üçüncü gün başlar, dokuzuncu güne kadar devam eder. Nedir bu dönem? Bu dönemde lavraya yemek hazırlama. Yani mutfak görevi. İki çeşit yiyecek var. Bir bal ekmeği denilen bir gıda hazırlıyorlar. Bir de arı sütü. Bunların verileceği kişiler farklı. Larvalara veya kraliçe arı olacak arıya verilen, yedirilen başka kalitede. Zaten kraliçe arı diğerlerine göre çok daha büyük.
Kanatları onu taşıyamayacağı derecede büyük bir gövdesi var. Onun vazifesi zaten evlat vermek. yirmi bin yumurta veriyor sürekli. Peteklere dolduruyor. Biraz sonra biraz daha açar bahsederiz. Üçüncü dönem diyor ki dokuzuncu günden yani onuncu günden itibaren başlar. on altıncı güne kadar devam eder. Bu dönemde kovanın dışına çıkarak keşif uçuşları yapmaya, uçuş kabiliyetleri noktasında kendini test etmeye, tabiri caizse ispat etmeye başlar. Etrafı kolaçan eder ve çevrede gözcülükler yapmaya başlar. Etrafta şurada şu çeşit çiçekler var. Şu bölgede şu kadar farklı bitki, çiçek, farklı nektar var. Ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor kovana arı dansı denilen bir koordinat tarifi yapıyor. Sol tarafına güneşi alarak bir koordinat tarifi yapıyor. Bilim adamları bunu birkaç sene evvel çözdüler ve muazzam bir mucizeyi bize haber verdiler. Abi arının yaptığı o hareketler, kovana geri döndüğü zaman titreşerek dans gibi yaptığı hareketler diğer arılara mesaj olarak gidiyor. Diğer arılar adeta konum atılmış gibi, navigasyonda konum atılmış gibi direkt o adrese gidiyorlar. Direkt o noktada o arının bahsettiği miktarda, bahsettiği çeşitte, bahsettiği çiçekleri bulup içinden çiçek özlerini alıp onların arasında tozlaşmayı sağlıyorlar. Muazzam bir şey ya. Yani sen nereden biliyorsun bunu? Nereden öğrendin? Bu kadar muazzam bir navigasyon bilgisi. Pusulan mı var ki sana yüklendi? O tarif kabiliyetini nereden elde ettin? İzcilik mi öğrendin? Yani hangi okulda okudun derler değil mi? Enteresan abi ya. Ve bu üçüncü dönemde kusursuz bir altıgen olan her açısı kusursuz bir şekilde, biz dijital ortamda onların yaptığı gibi kusursuz yapamıyoruz. Onlar kusursuz altıgen yapıyorlar. Ve enteresandır. Petek mesela şu ya, bir kısmı buradan başlıyor. Bir kısmı buradan başlıyor, bir kısmı ortadan başlıyor. Abi düşünün Mona Lisa tablosunu devasa, işte bu salonda kaç kişi varsa hepimiz farklı yerlerinden başlıyoruz yapmaya. Bir anda bitiriyoruz, bir saat içerisinde tablo son haline gelmiş oluyor. Mümkün mü öyle bir şey ya? Harika bir sanat abi bu. Ki bu arılar kendi aralarında böyle bizler gibi komplike bir dile sahip değiller. Bizler gibi bir mühendislik bilgisine sahip değiller. Nasıl o iletişimi kursunlar ki? Bizler konuştuğumuz halde değil mi? Her şeyi birbirine katar karıştırırız. Kavga çıkar aramızda ya. Sen orayı öyle yapma, sen burayı böyle yapma. Biz insanlar olarak elimizde bütün aletler var abi değil mi? Mistar var, tesviye cihazları var. Her şeyin dengesini, doğruluğunu kontrol edebiliyoruz. Düz mü değil mi anlayabiliyoruz. Buna rağmen biz düz duvar yapamayabiliyoruz. İşlerimizi usta diye kendimizi tanıtmamıza rağmen bazen elimize yüzümüze ulaştırabiliyoruz. Usta diye evimize çağırdıklarımız mahvedebiliyorlar değil mi yaptıkları işte? Ya bakıyorsun bu arıların hiçbirisi sanayide çalışmadı. Gidip bir yerde iş öğrenmedi ama harikulade o bal mumundan altıgeni kusursuz bir şekilde yapıyor. Mükemmel bir şekilde yapıyor. Abi sana bu ilmi kim verdi? Kim öğretti ya? Hiçbir tesviye cihazı yok. Kontrol edebileceği bir teknoloji yok. Ama enteresandır. O bal mumundan petekleri yapıyorlar ya, altıgen şeklinde yapıyorlar. Mesela neden kare kare yapmıyorlar?
Veya neden yuvarlak yuvarlak yapmıyorlar? Minimum bal mumuyla maksimum petek yapmanın tek yolu altıgendir. Çünkü kare kare olsa bazı yerlerde fazla kullanılacak. Birbirine temas eden yüzeyler açısından da baktığımız zaman en ideal şekil altıgenmiş. Altıgenden başka bütün şekillerde bozulmalar, hatalar ortaya çıkabiliyormuş. Sen bunu nereden biliyorsun? Sana kim öğretti? Kim sana bu dersi verdi? Hangi üniversiteden mezun oldun? Profesör müsün ya? Nereden öğrendin bu bilgiyi, bu ilmi? Demek ki elbette kendisi bilmiyor, elbette ona bildiren birisi var. Allah ayetinde söylüyor. Biz arıya vahyettik. O ilhamen hareket ediyor, değil mi? Vahyin bir çeşididir ilham. Allah'ın sevkiyle hareket ediyor. Ya sen ona sorsan bu balı benim için mi yaptın? Sana cevap vermez. Neden, neyi, nasıl yaptığından haberdar bile değil. Hatta sana saldırır. Ben geçen şöyle bir şey söyledim arkadaşlara. Dedim ki ya arı diye bir hayvan daha önce görmemiş olsanız, böyle bir böcekten haberdar olmamış olsanız, size balı yedirsek, ilk defa bal yiyorsunuz. Sonra bazı hayvanların özelliklerinden, fotoğraflarından size bahsetsek, o fotoğraflara baksanız ya bu balı hangisi yapıyor? Herhalde bu yavru kedi yapıyor dersiniz veya bu şirin tavşan yapıyor dersiniz. Değil mi? Arıdan bahsetsek işte sokan, saldırgan bir hayvan, ya böyle bir zararlı bir böcek, böyle zehirli bir hayvan zaten balı yapıyor olamaz dersiniz. Cenab-ı Hak zıtlıkların içinde, o zıtlıkların içine gizleyerek gösteriyor. Beyaz bir tahtaya siyah bir kalemle yazarsanız net okunur. Siyah bir tahtaya gri bir kalemle yazarsanız okunması zor olur. Cenab-ı Hak bu zıtlıkların içinde gösteriyor. Nahl suresinin diğer ayetlerinde söylediği şey vardı ya, kan ve pislik arasından, fışkı arasından bir damla kan, bir damla pislik karışmadan bembeyaz süt vermesi veya kupkuru topraktan tatlı şerbetler, helvalar vermesi, tatlı köfteler gibi hurmalar vermesi, tulumba tulumba böyle paketlenmiş üzüm tanelerini yazın en kurak zamanında kupkuru topraktan çıkarması. Zıtlıkla gösteriyor ya. Pis kokan bir gübrenin içinden mis kokan bir gülü çıkartarak, gözü olmayan, eli olmayan bir hayvana terzilik yaptırıp ipek diktirerek sana kendini tarif eden bir Allah'ı ne zaman akıl gözüyle, kalp gözüyle, ne zaman hikmet gözüyle göreceksin. Sana bağırıyor adeta, ben buradayım diyor yani. Dördüncü dönem on yedinci günle yirminci gün arasında. Bu dönemde ne yapıyor? Nöbetçilik yapmayı öğreniyor ve kovanın çıkışında nöbet tutuyor. Biraz daha güçlenmiş oluyor, yaşı ilerlemiş oluyor ve kovana yabancı böcekleri, yabancı arıları sokmuyor. Gene bal arısı olsa, tipiyle aynısı olsa her bal arısının kendine ait bir kokusu varmış, biliyor musunuz? Her kovanın da kendine ait kokusu varmış. Yan tarafta başka bir kovan olsa o kovandaki arılar bu kovana giremez. Birbirlerini tanıyorlar, görüyorlar. Buna rağmen bizim kovanın arısı değilsin diyor. Anlıyor, içeri sokmuyor abi. Çok enteresan değil mi? Nasıl bir hiyerarşi, nasıl bir düzen? İçeride temizlik yapanlar var. İçeride bazı belki böcek kalıntıları var. Belki bazı pislikler var. Yemek artıkları var. Arıların da dışkıları var. Onları kovan dışına atıyor. Süpürüyorlar ya. Bildiğin süpürüyorlar kovanı. Kovanda şimdi burada ne var? Havalandırma sistemi var değil mi? İçerideki kirli havayı çekiyor. Temiz havayı dışarıdan alıp içeriye veriyor. Kovanda da böyle bir makina, böyle bir gürültü olmaksızın aynı havalandırma sistemi varmış, biliyor musunuz? Kovanı öyle bir dizayn ediyorlar ki hani alçak basınç, yüksek basınç farkından içeride bir hava sirkülasyonu oluşuyormuş.
Gel de Rabbe secde etme. Rabbim ya bas bari senin işin ya. İçeride sıcaklık düşünce, ki ideal sıcaklık otuz altı derece. Sıcaklık düşünce titreşmeye başlayarak sıcaklığı yükseltiyorlar. Sıcaklık artınca otuz altının üstüne çıkmaya başlayınca anında fark ediyorlar. Isı reseptörleri var. Kanatlarını çırpıyor bütün kovandaki arılar. İçeride rüzgar oluşturarak ısıyı hemen düşürüyorlar. Ya sen nereden biliyorsun abi bunu ya? Gelelim beşinci döneme. beşinci dönemde işçi bal arıları bundan sonraki yirmi birinci gün ve sonrasında artık esas faaliyet olan besin toplama, ihtiyacı olan çiçekleri bulma, tespit etme, oradan çiçek özlerini getirip bal yapma faaliyetine katılıyorlar. Şimdi enteresan, doğdukları andan itibaren kırk kırk beş gün işçi arılar çalışıyor. altı ay kadar erkek arılar var. Bir de kraliçe arı var. O da dört altı sene arasında bir ömrü var. Yaklaşık böyle sekiz yüz kilometrelik bir uçuştan sonra zaten şeyini tamamlıyor. Adeta uçuş süresi, böyle pilotların olur ya uçuş süreleri. Bunu tamamlıyor. Ve erkek arıların görevi sadece şu. Erkek arılarda iğne de yok. Onlar sadece kraliçe arıyı dölleme vazifesindeler. yüz tane kadar erkek arı oluyor. Bunlar dişi arıyı, kraliçe arıyı döllüyorlar ve vazifesini tamamladıktan sonra dışarıda ölüyorlar. Kovanın içine geri dönmüyorlar. O dişi arı geliyor, yumurtaları bırakıyor. O yumurtalara hummalı bir şekilde, hiçbiri açıkta kalmayarak, hiçbiri unutulmayarak muazzam bir temizleme, besin tedariki ve acayip bir iş bölümüyle yardımlaşma görüyoruz. Hiçbir bebek unutulmuyor, hiçbiri açıkta bırakılmıyor. Hepsinin kendine ait odası bile var. Abi bir kovanda altmış bin, doksan bin kadar arı bulunabiliyor. Bu arılarda abi bir kilogram bal için ne yapıyor biliyor musunuz bir arı? sekiz yüz bin ile dokuz yüz bin arası sefer yapıyor. Muazzam bir sayı değil mi ya? iki milyon çiçeğe konuyor. Senin evdeki bir kilo bal var ya, senin evdeki o bir kilo bal için iki milyon çiçeğe konuyor. Saniyede beş yüz sefer kanat çırpıyor. O vızırtı sesinin bir kısmı oradan gelir, bir kısmı göğsünden geliyormuş. Allah'ı zikrediyor aslında. Abi trilyonlarca defa kanat çırpıyor sen o balı yiyebil diye. Allah'ın sana bal yedirme işinde yaptığı muazzam organizasyonu gör. Rabbe karşı şükrün artsın yani. Ve enteresan, iki kilogram bal için ayla dünya arasındaki mesafe kadar arı yol kat etmiş oluyormuş, biliyor musunuz? Bu kadar hummalı bir faaliyet var. Bu arada bir kilogram bal mumu üretebilmeleri için on kilo bal yemeleri gerekiyor kovan arılarının toplamını. Geliyorlar bunlar bal mumlarını yapıyorlar. Nasıl biliyor musunuz? Yere paralel şekilde mi yapıyorlar petekleri? Hayır. on üç derecelik V şeklinde açıyla yapıyorlar. Yani bir taraf böyle, bir taraf böyle. Neden? İçine koyduğu bal dökülmesin diye. Ya sanata bak ya. Hayretiniz artıyor değil mi? İçindeki bal dökülmesin nereden biliyorsun sen ya? Yere paralel yaparsan bal akar gider. Nereden biliyorsun? Fıçıları dizer gibi V şeklinde on üç derecelik açıyla petekleri örüyorlar. Acayip bir sanat ya. Muazzam.
Ve bunu gece karanlığında bile, hani dedim ya herhangi bir tornası, tesviyesi, mistarı, ölçeği bilmem nesi olmaksızın gece karanlığında bile kusursuz bir işleyişle yapıyorlar. Altıgen yüz yirmi derecelik açılarla muazzam derecede örülüyor. Biri başta biri burada başlamasına rağmen yarım petek yoktur. Hepsi tamamen bütünü oluşturur. Acayip bir sanat. E Cenab-ı Hak ona bir kilometre ötedeki çiçeğin kokusunu aldıracak bir sistem vermiş. Abi enteresan, bu arının yüz milyon yaşında olduğunu biliyor musunuz? yüz milyon yaşında. Ya bu kadar sanatı yüz milyon yıldır yapıyor. Resmen Allah'ı inkar etmeye çalışan adamın yüzüne tokat vuruyor ya. Belli ki Cenab-ı Hak hiçbir arge, hiçbir geliştirme, hiçbir ilerletme vesaire ihtiyacı olmaksızın sonsuz ilmiyle onu mükemmel haline getirmiş. O şekilde göndermiş. yüz milyon yıldır iş yapıyor. İşte bu kadar harika sanatlarla uçan, giden, işte gözünde sekiz bin merceği olan, yirmi dört kilometre hızla hareket eden harika bir sanat harikası var ki Einstein ne diyor? Eğer arıların hepsini öldürürseniz dört sene içinde insanlık ölür diyor. iki senede bitki florası ölür, dört senede insanlık ölür diyor. Gerçekten de tozlaşmayı sağlamaları muazzam bir sistem. Şimdi Üstad bununla ilgili diyor ki evet, bal arısı fıtratça ve vazifece öyle bir mucize-i kudrettir. Allah'ın kudret mucizesidir ki koca Nahl suresi onun ismiyle anılmış, tesmiye edilmiş. Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak ve küçücük karnında taamların, yiyeceklerin en tatlısını koymak ve pişirmek ve süngücüğünde, hani askerlerin tüfeğinin ucunda böyle bir mızrak parçası olur ya, süngü denir ona. Arının da kendine ait süngüsü var değil mi? Acayip bir sistem ya. Ona silah da vermiş. Resmen kör gözlere kendini sokuyor. Kusura bakma ateist kardeşim. Balı yapanın arı olmadığı bal gibi ortada. Cenab-ı Hak sonsuz kudretiyle olmazları olduran sırrını bize gösteriyor ve ders veriyor. Diyor ki bak bu işler kendi kendine oluyor olamaz. Süngücüğünde hayat sahibi zihayatların azalarını tahrip etmek ve öldürmek hasiyetinde bulunan zehri o uzuvcuğuna, cismine zarar vermeden yerleştirmek. Ya incecik ayaklarını takmış, bir de arkasına o zehirli iğnesini takmış, onun azalarına zarar vermeden o zehir orada duruyor. Muazzam değil mi ya? Nihayet dikkat ve ilim ile ve gayet hikmet ve irade ile ve tam bir intizam, bir düzen ve muvazene, bir ölçüyle olduğundan şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler ve karışamazlar. Allahu Ekber. Allahu Ekber'den başka bir söz çıkamaz. Subhanallah'tan başka bir söz çıkamaz gönlümüzden. Bunları işittikten sonra ya. Şu harika işlere bak. Kime vereceksin abi bu ilmi, bu hikmeti, bu kudreti? Balın yapılabilmesi için bütün kainatın eşgüdümlü olarak kusursuz işlemesi, bir saatin çarklarının işlemesi gibi harika işlemesi gerekiyor. Ama bakıyorsun arının da olaydan haberi yok. Güneşin de çiçeği ısıtırken, çiçeği baharda büyütürken ondan haberi yok. Yağmurun da arıyla eş zamanlı çalıştığı organizasyondan haberi yok. Cansız, akılsız, Şuursuz, nereye gittiğini bilmeyen bulutların elbette ki haberi olamaz. İlmi ve hikmeti olamaz abi. Bu işleri yapan o değil ya, bal gibi değil. Cenab-ı Hak gösteriyor, bak diyor. Bin derde deva böyle bir balı senin bütün ateist profesörlerin toplansa bir araya gelseler yapamıyorlar, yapamazlar, yapamayacaklar. Cenab-ı Hak onu kusursuz bir şekilde yapıyor. Ha, sentetik bal yaparsın, suni bal yaparsın ama şifa bulamazsın. Tadını benzetirsin, görüntüsünü benzetirsin ama kendini benzetemezsin. Hakiki bal ben buradayım der, bağırır, şifa verir. Cenab-ı Hak onda ne sanatlar gizlemiş değil mi? Allahu Ekber. İşte bu üç cihetle mucizeli bu sanat-ı ilahiyenin ve bu fiil-i Rabbani'nin, Allah'ın terbiye edici, emrine itaat ettiriciliğinin fiillerinin bütün zemin yüzünde, hadsiz arılarda aynı hikmetle, aynı tarzda, aynı dikkatle, aynı ölçüde, aynı mizanda, aynı anda, aynı tarzda zuhuru ve ihatası, her yeri kuşatması bedahatle vahdedi ispat eder. Ya Japonya'daki arı nasıl işliyorsa Amerika'daki de aynı işliyor, Afrika'daki de aynı işliyor abi. Bu birinin imzası, anlamıyor musun hala? Sana kendini tanıttırmak ve sevdirmek isteyen zatın ikramı olduğunu kör gözün görmüyor mu hala? Taşlaşmış sinen hala fark etmiyor mu ya? Allah sana kendini tanıttırmak ve sevdirmek istiyor. O balı sana yedirerek diyor ki bak bu şerbetin, bu güzel taamın binler, milyonlar daha kat güzelini ben cennetimde senin için sakladım. İstiyor musun o cennetimde bal gibi, baldan tatlı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine oturmayı, baldan, ballar kadar güzel, balların balı olan Mevlana'nın tabiriyle ballar balını buldum, kovanım yağma olsun dediği aşkı ilahinin o cemali huzurunda bulunmak gibi bir nimet var. Dünyanın bin sene mesudane hayatı. Dünyanın bin sene. Dişin ağrımaz, başın ağrımaz. Karnın ağrımaz, hiçbir sıkıntın, musibetin olmaz. Bin sene geçirdin ve hep lezzetle, saadetle geçirdin. Fantazilend'de yaşadın. Abi cennetin bir saatine denk değil, bir dakikasına denk değil, bir anına denk değil. Cennetin de böyle bin sene mesudane hayatı Cenab-ı Hakk'ı görmenin, cemaliyle müşerref olmanın bir an seyyalesine denk değil ya. Böyle bir diyara bal mektubu üzerinden davet ediliyorsun. Allah arının üzerine yaptığı, yazdığı o Rabbani kasidesinde seni cennete çağırıyor. O bal üzerinden ipucunu gör, Rabbini tanı, adeta uzatılan o eli hürmetle öp, başını secdeye götürerek öp, o hürmet seni ebedi saadete, ballar balına kavuştursun. Rabbim sinemizi ballar balının aşkıyla doldursun, bizi cennetin arısı eylesin. Allah rızası için. Fatiha.